Düzce Bisiklet Kulübü üyeleri 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü'nde özel bir etkinlik düzenlediler. Düzce Bisiklet Kulübü Başkanı BİROL AKSU, bu turu şehidimiz Ertuğrul Tuğra Kavun'a hediye ettiklerini söylerken, kalıcı konutlar ve Konuralp güzergahının ardından şehidimizin evinde turu sonlandıracaklarını dile getirdi.
Şehidimiz Ertuğrul Tuğra Kavun'un da anmak istedik. Bugün turumuzu ona atfettik. Hem Çanakkale şehitlerimize hem de Düzceli şehidimize atfettik. Oraya ziyaret edeceğiz, kendisine bayrak hediye edeceğiz. Dünya şampiyonumuz Beda da bize katılıyor bugün. Beraber turlayacağız. Bugün onları anacağız.
Belediye önünde toplanarak belirledikleri güzergahta ellerindeki Türk bayraklarıyla turu tamamlayan bisikletliler son olarak şehidimizin evine giderek ailesine Türk bayrağı hediye ettiler.